Bir de bir birim daha var. Bu da hükümet kanalında. Biz şimdi orayla görüşüyoruz. Onlar zaten kaynak şeyleri, bu bağlantıları sağladılar misli olmasından bunda. Tabii getirmemiz lazım bizim Bizimkiler hemen bugün ben dedim ki bir saat alalım şu adama bir Rolex, 30-40 bin dolarlık bir, bir hediye yapalım. Para almıyorsa da ya biraz daha beklediyor. Ya biraz ilişkilerimiz gelişsin, paralarımız gelsin gitsin. Çünkü kafamızı kesmedi. hesabı kapatmadı ilişkimiz gelişsin bu adamları alacağız yani 40 50 bin, bin ne gerekiyorsa yapacağım ona. Sen nasıl uygun görüyorsun? Ben olsam veririm. Yani şu anda yapmayalım diyor. Yani daha çok birinci işlem, ikinci işlem biraz Benim ilişkilerimiz rahmetli gelişsin annemin bu bile, diyor. Annemin babası verdi ki orospuyla baş <laughs> bahşişini başında verin derdi. Önce vereceğim. Evet. Doğru, doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Önceden bir işin yok gelele versen insanlara sonra hepsi sana daha ucuda yapar bu işi. Tabii, canım. De. Tabii canım. İhtiyacın olmadan tamam, da insanları yem Her yiğidin bir yol işi var ya benim Abi haklısın, <laughs> haklısın. Hiç ihtiyacımız olmayan adamlara dünya para veriyoruz ama sonra işimiz düştüğünde parayla çözemeyeceğimiz için çözeriz.